Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 19 Ocak 2023 kataloğu çıktı, detaylarını hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada cam lokumluk sosluk var, mini ürünler 6'lı paket 20 lira. Cam kase seti de gelecek, bu da tatlı kasesi altılı takım 45 lira. Manuel doğrayıcılar olacak, görseldeki ürünler 640 cc 60 lira. Paşabahçe'den de mantar kapaklı yağlık sirkeli takımlar ikili olarak satılacak 50 lira. Nehir'den Dalyan serisi 30 parça çatal kaşık takımı olacak 6 kişilik ürün 590 lira. Tren saklama kapları var 6 litre kapasiteli 25 lira. Mikser kabı kase çeşitleri olacak 3 litre her biri 15 lira. 19 Ocak'ta Aker'den midi fırında geliyor arkadaşlar, 38 litrelik ürün 2 yıl garantili 749 lira. Lavdan ölçü bardakları olacak desenli ürünler 520 cc, 17.50 Türk Lirası. Kare kase çeşitleri de var 3.8 litrelik her biri 15 lira. Nehir'den zarif sade siyah sedef 36 parça çatal kaşık bıçak takımı da gelecek, ücretsiz teslimatla gönderecek 6 kişilik ürün fiyatı da 990 lira. Paşabahçe kare borcam set var ikili olarak satılacak, biri 3200 diğeri 1950 cc, toplam fiyat 120 lira. Luminarc'tan temperli oval fırın kabı çeşitleri var, her bir seçenek 45 lira. Mini mutfak gereçleri gelecek, ne alırsan 13 lira. 19 Ocak'ta karma plastik ürünlerde geliyor, tek fiyat Hobilife markasından gelecek, ne alırsan 11.50 Türk Lirası. Renforce yastık kılıfları olacak ikili olarak satılacak 40 lira. Arkadaşlar bu arada Fırsat Rehberi YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını paylaşıyorum sizlerle, abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kaymaz taban çocuk odası halıları da geliyor 100 santime 150 santim fiyatları 139 lira. Koltuk takımı gelecek arkadaşlar, bir adet berjer bir tane de büyük koltuk var, ikili koltuk görseldeki ürün fiyatı da 6490 lira. Kadınlara flanel pijama takımları olacak small'dan X-Large bedene kadar kırmızı ürün fiyatı 179 lira. Erkekler için de polar eşofman takımlar gelecek small'dan X-Large bedene kadar 179 lira. Yün yastıklar geliyor 50, Y70 standart çantalı ürünler 129 lira. Erkekler için kapşonlu sweatshirtler gelecek medium'dan X-Large bedene kadar var 119 lira. Kadınları için de tam fermuarlı polar üstler gelecek small'dan X-Large bedene kadar var 119 lira. Homend marka çubuk blender var 1700 watt gücü var, siyah renkli olanı da var, fiyatı 279 lira. Çift kişilik yün yorgan geliyor çantalı ürün 195 cm, 215 cm fiyatı 400 lira. Tek kişilik yün yorganlar da olacak arkadaşlar, yine çantalı ürünler 329 lira. Televizyonlara da bakalım, Toshiba'dan 55 inç Ultra HD Smart TV'ler var 139 ekran 4K ürünler 7900 lira. Yine Toshiba'dan 50 inç 126 ekran 4K Android TV'ler var ücretsiz montajlı 7200 lira. High Level'den de 55 inç 139 ekran Ultra HD Smart TV'ler olacak fiyatları 6300 lira. Ve yine Toshiba'dan 32 inç 80 ekran uydu alıcılı Smart LED TV'ler var fiyatları 3600 lira.
Çift kişilik fitted lastikli çarşaflarda gelecek farklı renkleri var 100 lira. Tek kişilik lastikli çarşaflarda olacak arkadaşlar 75 lira. Brita Maktra yedek filtre geliyor sürahi için ikili olarak 150 lira. Brita Aluna XL filtreli sürahi olacak görseldeki ürün yanında bir de yedek filtresi ile 280 lira. Kalorifer sulukları olacak 8,50 Türk Lirası. Çok amaçlı sepetler var 4,5 litrelik farklı renkleri de var 13 lira. Tüy toplama ruloları olacak 60 yaprak 13 lira. Tren saklama kabı seti de var üçlü olarak satılacak 18,50 Türk Lirası. Keramikadan çift renk çerezlikler adet fiyatı 13 lira. Harf desenli kulplu cam bardaklarda olacak arkadaşlar ne alırsan 9 lira. Aprilla'dan erkek bakım seti geliyor görseldeki standlı ürün 2 yıl garantisi var 239 lira. Kiwi'den de el blender seti olacak 500 watt gücü var fiyatı 329 lira. Kiwi'den su ısıtıcılar da gelecek 2000 watt gücünde 1,7 litre kapasiteli farklı renkleri var her biri 129 lira. Kiwi'den 2 yıl garantili katı meyve sıkacakları da olacak 500 Türk Lirası. Fantom elektrikli süpürgeler var görseldeki ürünler 949 lira. Reeder P13 Blue Maximum Night 2022 cep telefonu da olacak 32 GB hafızasıyla 2200 lira. Philips'ten şarj kablosu olacak arkadaşlar 80 lira. Beyaz eşyalarda ise Seg'den No Frost buzdolabı var 402 litre kapasiteli ürün fiyatı da 7399 lira. Yine Seg'den 5 kilogram çamaşır makinesi var 800 devir ürün 4000 lira. Seg'den 6 programlı bulaşık makinesi de olacak LED göstergeli 5000 lira. Kadın ve erkekler için spor havlu çoraplar olacak üçlü olarak satılacak 35 lira. Yine Aprilla'dan 2 yıl garantili saç kesme makinesi var mavi renk seçeneği de var 149 lira. Aprilla'dan ilk defa gelecek bir ürün dijital banyo baskülü, bu modeli ilk defa geliyor fiyatı da 149 lira. Aprilla'dan şarjlı epilatörlerde olacak 200 lira. Kiwi'den kumandalı falan ısıtıcılar da gelecek 249 lira. Ve yine Kiwi'den portatif buharlı kırışık gidericiler var 2 yıl garantili 439 lira. SanDisk 128 GB USB bellekler 200 lira. Lenovo'dan kulaklıklar olacak arkadaşlar, HF130 koduyla her biri 60 lira. Uzaktan kumandalı LED ampuller Elite LED marka 40 lira. Piranha'dan da klavye mouse setler gelecek kablolu ürünler 100 lira. Yine Piranha'dan kablolu kulaklıklar var farklı renk seçenekleriyle 70 lira. AYT Edebiyat Soru Bankası kitabı 58 Türk Lirası, matematik için de AYT Soru Bankası kitabı gelecek yine 58 lira. Şark klasikleri kitapları gelecek Ferhat ile Şirin Arzu ile Kamber gibi ne alırsan 10 lira. Oyuncak çip çeşitleri gelecek 60 lira farklı renk seçenekleriyle araba model lazımlıklar 85 lira. Oyuncak yürüyüş arkadaşım da geliyor 230 lira. Oyuncak aktivite masası da olacak görseldeki ürün gelecek 190 lira.
Mama sandalyesi de var arkadaşlar, emniyet kemerli ürünler 250 lira. Küçük tombul ATV'ler olacak 54 santim 150 lira. Polly Pocket ve arkadaşları oyuncak bebekleri var arkadaşlar, bunlar 10 santim küçük ürünler, adet fiyatı 40 lira. Oyuncak sevimli arabalar da gelecek, farklı modelleri olacak, her biri 40 lira. Ana karakter bebekler olacak, kutu fiyatı 110 lira. Barbie'den de mini figürler var, artı 3 yaş için küçükçe ürünler 20 lira. Oyuncak büyük bloklar geliyor, 76 parçadan oluşuyor 100 lira. Oyuncak eğitici kulede var, rengarenk rengi 35 lira. Oyuncak bebek pasta hamburger setler gelecek, her bir set 140 lira. Oyuncak sünger atan nişancı betalar var 150 lira. Hot Wheels'tan farklı model üçlü arabalar 79 lira. Burpak'tan kağıt pipet var, yüzlü paket 9 lira. Matchbox tekli arabalar olacak 30 lira. Oyuncak canavar arabalar da var, Hot Wheels Monster Trucks her biri 100 lira. Evet arkadaşlar, A101 19 Ocak kataloğu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki indirim kataloğunda görüşmek üzere.